Bugün Cumhuriyetimizin 10. Yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak mutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyiz.
1881 Mustafa adıyla Selanik'te doğuyor. 1893 Girdiği Selanik Askeri Ortaokulu'nda Kemal adı veriliyor. 1905 Kurmay Okulu'nu bitirerek yüzbaşı rütbesiyle orduya katılıyor. 1914 Osmanlı İmparatorluğu Merkezi Kuvvetlerin yanında Birinci Dünya Savaşı'na giriyor. 1915 Mustafa Kemal, Gelibolu Yarımadası'nın başarıyla savunmasını komuta ediyor. 1918 Birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilgisiyle sona eriyor. 1919 Mustafa Kemal, ülkeyi kurtarmak için Samsun'a ayak basıyor. 9 Eylül 1922 Mustafa Kemal'in ordusu düşman askerlerini ülkeden atıyor. 1923 İmparatorluk sona eriyor. Mustafa Kemal yeni cumhuriyetin başkanı seçiliyor. Gelecek 10 yıl büyük reformlarla Türkiye'yi modern ve laik bir ülkeye dönüştürmeye çalışıyor. 1934 Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı veriliyor. 10 Kasım 1938 Uzun bir hastalıktan sonra Atatürk dünyaya veda ediyor.
Yapılacağımıza şüphem yoktur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk, kurtarıcı, lider ve bir ulusun sembolüdür. Yaşasın Atatürk, yaşasın, yaşasın.
Türk milletinin hevesleri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milleti güçlükleri yenmesini bilmiştir.